Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Şimdi sizlere cinnabon tarif veriyorum. Bir adı da tarçınlı çörek. 1 su bardağı süt, 1 fincan toz şeker, 1 paket kuru maya, 2 adet yumurta, 3 yemek kaşığı tereyağı, ortalama 4 su bardağı unumuz var. Şimdi ilk önce kabımıza kuru mayamızı alıyoruz. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar ılık suyum var. Onu da döküyorum. Çok az şeker koyuyoruz mayalansın diye. Gördüğünüz gibi maya koyarsak daha güzel kabarır. Şöyle iyice karıştırıyoruz mayamızı. Mayamız böyle iyice karıştırdıktan sonra şöyle 1 yemek kaşığı kadar un koyuyoruz. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar da un koyuyoruz mayamızın içerisine.
Bunun nedenini açıklar mısınız?
Tabii daha iyi fermente oluyor. Daha güzel kabarıp daha iyi lezzet veriyor hamura. Şöyle karıştıracaksınız iyice. Nedeni o. Bakın unla birlikte mayam karıştı. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir 10 dakika kadar bekleteceksiniz. Gördüğünüz gibi fermente oldu. Kabardı. Şimdi ilk olarak ılık sütümü koyuyorum. Sütünüz ılık olursa mayalanması daha çabuk gelir. Şekerimi ekliyorum. Yumurtamı ekleyemiyorum. Yumurtamı çok küçük bir kaba koymuşuz. Böyle oldu. Tekrar yumurta kırdım içerisine. 2 tane yumurtamı da ekledim. Karıştırıyorum. Bunların hepsini iyice karıştırdım. Tereyağını da ekliyorum. Tereyağınız oda sıcaklığında olacak. Tereyağını da ekledikten sonra elimle yoğurmam gerekiyor. Unumu da azar azar ekleyeceğim. Şimdi şöyle yavaş yavaş unumu eliyorum. Yağımı da iyice karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde ununuzu eleyin içerisine. Unumu elemeye devam ediyorum. Biraz daha un koyacağım. Toplamda 4 bardak un gidiyor. Şimdi katı bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi iyice yoğurdum hamurumu. Kıvamı bu şekilde olacak. 1 saat kadar dinlendireceksiniz. Bu poğaça gibi olmayacak. Poğaça kadar kabarmayacak. Yumuşak bir hamur olacak. 1 saat sonra diğer işlemlerini size göstereceğim. Şimdi hamurumu size gösteriyorum. Çok mayalanmayacak diye söylemiştim. Gördüğünüz gibi çok kabarmıyor. Kıvamı çok güzel. İçerisine 100 gram kadar tereyağını erittim. Erimiş olacak. 1 su bardağı şeker. Burada da tarçın ve şeker karışımım var. Şimdi ilk olarak tezgahımı biraz yağlıyorum. Hamurum yapışmasın diye.
Tereyağına ben yağladım tezgahı. Yapışmasın diye. Şöyle hamurumu kabımdan alıyorum. Hamurumu kabıma aldım. Şöyle biraz da tezgahımı aldım diyecektim. Kabıma aldım dedim. Biraz burası kalabalık. Dikkatim dağılıyor. O yüzden kusura bakmayın. Tezgaha aldım. Şimdi bir küçük oklava yardımıyla, varsa siz merdane ile yapabilirsiniz. Şöyle açıyorum. Şu ara ara üzerlerine yağ sürebilirsiniz açma esnasında. Bakın çok güzel bir biçimde açılıyor. Hiç yapışmıyor. Altını yağladığım için. Şöyle çeviriyorum. Şöyle alt üst yapabilirsiniz. Tekrar yağ sürüyorum. İnanın harika bir tarif. Yapınca tekrar yapacaksınız aynı gün içerisinde bittiği zaman. Hemen denemenizi tavsiye ederim. Bu tarifi siz çikolatalı, meyveli, her ne seviyorsanız içerisine koyup yapabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Yine bir çekim arkası koysaydık gerçekten daha çok tıklanma alırdık. Kızım merdaneyi saklamış, bulamadığım için küçük bir oklavayla deminden beri çabalıyorum. Sonra geldi bana merdaneyi getirdi. Demeyin ki oklavayla açarken merdaneye geçti diye. Ev benim evim olmadığı için ne nerededir bilmiyorum. Daha önce de söyledim size. Türkiye'de değilim şu anda. Elimizdeki imkanlarla yapıyoruz. Burası da öğrenci evi. Öğrenci. Şöyle çevire çevire açın. Böyle merdanenizle. Şimdi hamurumu iyice açtım. Merdanemin yardımıyla imdadıma yetişti benim. Hamurum hazır. Şimdi iyice her yerine erittiğim tereyağımdan sürüyorum. Gördüğünüz gibi bolca. Şöyle. Şimdi açtım, yağladım her tarafını, gördüğünüz gibi hiç kuru kalacak bir yeri kalmadı kuru. Şimdi her tarafına gelecek şekilde şeker serpiyorum, toz şeker. Bolca serpin. Şöyle her köşesine. Her yerine şeker attım. Toz şekeri serptim, bir su bardağı. Şimdi her tarafına gelecek şekilde şekerli tarçınımı serpiyorum.
Şöyle her tarafına gelsin. Mis gibi kokusu aldı mutfağa. Tarçın kokusu. Harika oldu. Bu koku bana sütlacı hatırlattı. İnşallah bir günde sütlaç tarifi çekeceğim size. Şimdi tarçınla şekeri elimizle böyle iyice yayıyoruz. Çok kolay bir tarif. Çok basit. Ben aylardır yapmak istiyordum Türkiye'de. Ama buraya kısmetmiş. Daha iyi oldu burada yapmam çocuklarla birlikte. Normalde siz bu hamuru bir parça olarak yapabilirsiniz ama çok büyük olacağı için biz ikiye kesiyoruz. İki parça olarak yapacağız. Şöyle uzunlamasına kesin. Şimdi şöyle rulo yapacağız. Arada elinizi sıvı yağa batırırsanız da iyi olur, yapışmaz. Şöyle rulo olacak. Çok güzel, bakın hamurum çok güzel, kıvamı güzel. Hiç yapışmadı. Şimdi bu parçayı şöyle kıvırıyorum. Şimdi iki parça hamurum da hazır. Şöyle fazla büyük olmayacak şekilde şöyle küçük küçük kesecekmişiz. Kameramanım öyle söyledi. Gördüğünüz gibi bütün parçayı kesiyorum. Kesmeye devam ediyorum. Bizim böyle kullan at kaplarımız var. Onlara koyuyorum. Tabii siz tercih meselesi. Başka kaplarınız varsa kendiniz koyabilirsiniz. Böyle diziyorum. Şimdi iyice kabımı doldurdum. Sonuncuları da koyuyorum. 170 derecelik fırında 35-40 dakika kadar pişireceğim. Yalnız pişirme süresini ben size söylüyorum ama her fırına göre değişebilir. Siz kendiniz kontrollü bir şekilde pişirin. Bunları da diğer kabıma koyacağım. Fırına koydum. Pişmeye hazır. Şimdi pişti. Çıkartıyorum fırından. Şimdi üst sosunu hazırlayacağım. Şimdi üzerinin sosunu hazırlayacağım. Tereyağım var üzeri için. 2 yemek kaşığı kadar. Labne peynirim var.
Bir yemek kaşığı kadar. Bir de pudra şekeri. Önce labne peynirimizi ve tereyağımızı iyice eziyoruz. Şöyle birbirine özleştirelim. Sonra vanilyamı içerisine ekliyorum. Mutlaka vanilya koyun, çok güzel bir aroma veriyor üzerine. Şöyle vanilyayı da karıştırıyorum. Şimdi pudra şekerimi ekliyorum. Bir yemek kaşığı pudra şekerim vardı. Hepsini şöyle karıştırıyorum. Şimdi iyice hepsini birbirine karıştırdım. Fırından çıkardığınız tarçınlı çöreğimiz fırından çıktı. Şimdi üzerinin sosunu sürüyoruz. Sıcak sıcak süreceksiniz. Hemen fırından çıkar çıkmaz. Fırından çıkartmadan önce hazırlayın sosu. Şöyle her yerine gelecek şekilde süreceksiniz. Hiç kuru bir yeri kalmayacak. Şöyle bolca koyun. Baya bol olsun. Tarçınlı çöreğimiz servise hazır. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.